Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Jennie Jisoo'nun solosunu söylememesine rağmen bir uygulamadan Jennie Jisoo'nun solosunu söylemiş gibi sesinin ayarlarıyla oynamışlardı. Şimdi aynısını Lisa yapmışlar ve Lisa sanki Jisoo'nun Flower şarkısını söylemiş gibi göstermişler. Şimdi o videoya bakalım.
난 파란 나비처럼 날아가 잡지 못한 넌 내 몫이니까 활짝 키웠던 시간도 이제 모두 내게 lie lie lie.
Yani uygulamadan yaptıkları için sesi biraz tuhaf çıkmış ama yine de ben aşırı beğendim. Vallahi artık teknolojiden korkuyorum. Yani hiç söylemediğin bir şarkıyı söylüyormuş gibi göstermek o kadar da kolay bir şey değil. Ama şarkıyı kim söylerse söylesin en çok Jisoo'ya söylemek daha çok yakışıyor. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.